Bakayım ne günlerden cuma. Yarın bir C S Valorant falan çeviririz. <clears throat>
Emir.
Emir.
Selam. Aleyküm aleyküm selam.
Aleykümselam. Hadi aç.
Aleykümselam.
Emir aç. Geçelim sana.
Ne? Ha dur açıyorum.
Yarın bir C S Valo yaparız.
Şarkılar şarkılar
Ya Emir'e geçeceğiz zaten. Emir'de de birlikte olacağız yani. Sıkıntı olmaz.
Kapatıyor mu?
Ha kapatacağım kanka.
Emir de G T A oynayacağız amına koyayım.
Dur bir kapatma, bir yayına ver bakayım şurayı.
Vereyim. Bir dakika.
Ay ne geldi?
Diyorsun. Dur.
var.
Dün dün sar başım. Oğlum öyle bir sarhoştum, stüdyoya gittim. Kimse yok amına koyayım.
<clears throat>
Böyle sallana sallana kayıt aldım. Dur kulaklığın şarjını değiştireyim.
Ümmelüm Baby Nine üstün ne, bilseler ne yaptı?
Melih neredesin?
Ne diyor?
Aldattı.
Benim evin altındaki markete gidiyorum.
Karşılığı olarak ne yaptı?
Bir şey hallediyorum.
Bone'yi gökten sikti.
Eray seni niye bana salladın lan?
Geldim. Günümüzde bütün aşklar yalan. Sevdayla artık açık aram. Sevdamı bir gün anlayacak.
Ayrı
Gözümden akan o yaşlara bak. Duygularım artık kapalı kaldı.
Ananı sikeyim.
Sana diyorum bitch hadi kafanı kaldır. Yanımda gezerken kendini havalı sandı. Aldatıldım, sustum, yaramı sardım. Dünya boşmuş artık anladım tanrım. Nasıl oldu bir çift göze vuruldum yandım. Harbiden mutlu olacağım sandım. Aga ne yaptın bana, nasıl inandım? Duygularım artık kapalı kaldı. Sana diyorum bitch hadi kafanı kaldır. Yanımda gezerken kendini havalı sandı.
Oğlum çok iyi lan.
Aldatıldım, sustum, yaramı
Abi.
Lan amına.
sardım. Dünya boşmuş artık anladım tanrım.
Adını anladım.
Nasıl oldu bir çift göze vuruldum yandım.
Gözüm aydın.
Harbiden mutlu olacağım sandım. Aga ne yaptın bana, nasıl inandım? Çok tatlı olmamış mı?
O çok iyi kanka.
Ya başta sona dinlet artık şunu.
Kanka olmaz.
<laughs>
Oğlum YouTube atılsın, bu ne de kaz ekmek yesin amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Oğlum güzel olmuş kanka.
Oğlum dediğim gibi. Böyle stüdyoda sallana <laughs> sallana. Hatta ara verdim, gittim bir yere yattım beş dakika. <laughs> Kalktım geri geldim falan.
Hı.
Çok eğlenceli bir
Bana
Üzmüşler Cyber'ın
kayıt.
kaldır.
ben seni ya.
Ah lan.
Üzmüş. Ah lan.
İzin işler bebeğimi aa.
<laughs>
Aa.
Aa diyor ya.
Duygularım artık kapalı kaldı.